üzerine etkisi nedir?
Hocam şöyle, sigara içen insanlarda mesela bizim hemoglobin dediğimiz bir yapı var. Normalde kanımızda gezer. Hemoglobin bizim oksijeni dokuya taşıyan bir molekülümüz, bir proteinimiz. Buradaki olay şu. Hemoglobin oksijeni taşıyor ama sigara içtiğimizde ya da bir dumana maruz kaldığımızda orada karbon monoksit gazı veya nedir oradaki zararlı gazları daha hızlı tutabiliyor. Oksijenden daha hızlı yapışıyor hemoglobine ve normalde oksijen gitmesi gerekiyorken dokuya karbon monoksit gazı gidiyor. Bu da bizim işimize gelmiyor. Sigara ile ilgili bir diğer sıkıntı da şu hocam. Sigara gen deformasyonuna sebebiyet veriyor. Zaten Aziz Sancar'ın aldığı ödül de bununla alakalıydı. Yani orada genleri değiştirerek kanserli dokunun oluşmasına da sebebiyet veriyor. Aziz Sancar Nobel ödülünü sadece bu konu üzerinden aldı. Sigarayı basit olarak ele alacak olursak karbon monoksit dışında biz eğer ki oksijen yerine karbondioksit dokuda meydana geliyorsa veya dokuya daha fazla maruz bırakılıyorsa bizim dokularda asidoz dediğimiz bizim iltihap yani yangıyı arttıran bir mekanizma gelişiyor. Çünkü normalde biz oksijen dengesinin belli bir seviyede olması lazım kanda. Karbondioksit seviyesinin belli bir seviyede olması gerekir. Eğer ki karbondioksit artarsa orada ortam asidikleşir ve asidite de eklemlerde veya akciğerde iltihap yani yangı yapar. Ve bu yangı da zamanla konsolideleşir yani sertleşir. Nedir? Pnömoni dediğimiz durum meydana geliyor. Ya da zatürre halk dilinde dediğimiz durumlar meydana geliyor. Ve bu uzun sürerse kronik obstrüktif akciğer hastalıkları yani nefes vermede zorlandığımız akciğer rahatsızlıkları meydana geliyor. Bunun en başında bronşit, astım gibi rahatsızlıklar da meydana geliyor.